Adventure İstanbul'dan herkese merhaba efendim. Half Moto'dayız. Test çekelim dedik. Güzel bir şey çekelim istiyoruz. Son ikidir öyle motorlar denk geliyor ki ya bitse de gitsek. Hani mecbur çekiyoruz abi. Seveyim sevmeyeyim. Ben sonuçta size bilgi ulaştırmaya çalışıyorum. Amacım o. Sadece sevdiğim, ilgi duyduğum motorları çeksem olmaz. Bugün hem sizin ilginizi çekeceğini düşündüğüm hem de benim çok keyif alacağımdan 1 milyon emin olduğum bir motor var efendim. Bizim örgütün kadim üyelerinden BMW R Nine T efendim. 2014 model, 10 yaşında ama amiyane tabirle dipçik gibi bir makina. Yani hem tasarım anlamında sanat eseri hem de altyapı olarak kendini çok ispatlamış bir altyapı. Eski kuru GS'lerden bildiğimiz ona çok yakın bir altyapısı var. Boxer, 2 silindir, 1170 cc, hava yağ soğutmalı karışık, 109 beygir, 119 Nm tork üreten bir blok efendim. Üzerinde Brembo'lar var, 17'ye 17 lastikleri var. Arka tek maşa şaft aktarmalı. Gene GS'lerden bildiğimiz paralever sistemi var ama önde telelever sistemi yok. Normal ters teleskopik çatallar var. Stili çok güzel. Şuradaki bu radyatörün üstündeki kaplama, o aksesuar olabilir. Tam bilmiyorum. Geliyorsun böyle çok güzel bir depo tasarımı. Şurada bir hava çekiş yeri var. Çok havalı. Selesi biraz böyle basit standart gözüküyor. Onu sevmedim. Aynalarının yuvarlak olmasını beklerdim ya da gidonda olmasını beklerdim. Stile uygun olsun diye. Gidon amortisörü var. O da güvenlik açısından çok güzel. Yani bu hakikaten bu makineyi anlatmaya çok gerek yok. Ben bunu daha önce de sürmüştüm. Hatta şunu da hep söylüyorum. Hani bu sınıfta bu ecnebilerin handling dediği şey var ya, tutuş. Hakikaten bunun gibi tutan bir makineye ben daha önce görmedim. Evet, teknoloji olarak güncel Triumph'lardan falan çok geride. Ducati'lerden çok geride. Güç olarak da öyle. Hani 1200 cc 109 beygir verimsiz, verimsiz olarak kabul ediyorum ben. Ama yoldaki hissiyatı, o ara hızlanmalar, yaşattığı o demin dediğim yere tutunma hissiyatı hakikaten çok güzel. Şimdi biraz çıkacağım, gazlayacağım böyle caddelerde, maddelerde biraz toz attırmaya çalışacağız efendim. Lafı çok uzatmıyorum. Yolda görüşürüz. Evet efendim, motoru özellikle videonun başında çalıştırmadım. Çünkü üstünde egzoz var. Size sesi dinletmek istiyorum. Bir cold start yapalım diye. Hadi bismillah. Klasik Boxer'lı BMW çalışması. Ses çok iyi. Bak tam eski kuru GS'ler <laughs> gibi. Boşta gazı çeviriyorsun, motor önce bir sağa yatıyor. Ses güzel. Tabi titreşim de güzel. Şuradan vitese atalım. Atamıyoruz. Niye atamıyoruz? Bir hareket ettirelim şöyle. Evet, geçti ve çok yumuşak geçti. Bu bizim eski kuru debriyajlardan. O hani baskı balata değişirken 3 gün uğraşılıyor ya, onlardan. Motorun selesi oldukça aşağıda. Yani herhalde 80 santim, 78 santim civarı. Hani 1.75 boyumla böyle çok çok rahatça ayaklarımı yere koyabiliyorum. Lafı çok uzatmadan şuradan yavaş yavaş çıkalım.
Yunus'cum da sağ olsun beni ekstra görüntüye alacak şimdi. Onu da videonun sağına soluna koyarız enstantane olarak. Bu motorun tek sevmediğim tarafı böyle oturduğunda şurada bir şu kadar bir çıkıntı var. O kadar hissiyatı bozuyor ki. Onun haricinde hani mükemmel ötesi, hafif böyle öne yatık oturuyorsun. Aynı XSR'daki gibi geniş bir gidon var. Motora hakim olması oldukça güzel. Şehir içi konforundan bahsetmek gerekirse oldukça konforlu. Hani böyle takara tukara değil. Motor çok keyifli aga. Hafif böyle kafa ütülemeyen bir egzozla daha da keyifli hale gelmiş. Üstündeki orijinal Akrapovic egzoz. Yani polis çevirmesinde nasıl bir sonuç çıkar bilmiyorum ama şartnamelere uygun bir egzoz. Güzel de tok da bir sesi var. Bu makine bu arada 65 bin küsür kilometrede. Yani sahibi abimiz çok güzel gezmiş. Hakkını da vermiş. <laughs> Onu da söylemem gerek. Güzel abi ya. Hani şu kütüklere, elciklere falan bakıyorum. Hepsi A kalite BMW standardında. Hiç şurası olmamış denecek bir nokta yok. Bir tek şu GS aynalarını sevmedim abi. İnsan bir tarz bir ayna koyar ya. Tabi traction olmaması da ayrı bir güzellik. Böyle gazı çektiğin zaman hafif arka sara sara geliyor. Patara çatarası da güzel gazı kapadığında. Arka frenini bir sevmedim ya. Böyle bir daha iyi olabilirmiş. Ön frenini birazdan otobana çıktığımızda bir deneyimleriz. Nasıl oluyor, nasıl bitiyor diye. Ama bu uzun şase, hani en başta dedim ya abi handling, yol tutuş çok güzel diye. Lastikler soğuk ve gazı sert açıyor olmama rağmen, traction olmamasına rağmen sadece böyle fıt fıt geziyor yani. Altından gidecekmiş hissiyatı asla yok. O çok güzel yani. Konvansiyonel olup da güvenlik donanımları olmadan bu kadar yere iyi basan makine çok keyifli bir şey. Bununla böyle güzel bir viraj parkuruna gidip gazlamak isterim ya. Müşteri motoru olmasaydı half motodan kaçırırdım bunu vallahi. Tabii hafta sonu biraz trafikte kalabalık. Ben normalde cuma günleri çekiyorum videoları da. Bugün böyle cumartesiye kaldı. Biraz sıkıntı. Hasanpaşa'ya doğru gideceğiz buradan. Yani tabii 1200 cc 119 Nm tork topluyor ama böyle bir hani bir Triumph'ın o Speed Triple'lardaki 3 silindirin hissiyatı haliyle yok. Ama güzel. Alt devir güzel yani. Zaten abi naked makinalarda çok üst devirden falan bahsetmek biraz da manasız. Niye diyecek olursanız, 140'tan sonra duramıyorsun abi üstünde. Yani hakikaten duramıyorsun. Bu makinaların böyle rüzgardan çarpılmadan güzel, keyifli keyifli gitme sürati 120 bana sorarsanız. Ortalamadaki yakıtı 6.7 gösteriyor. Yakar, doğrudur. Biraz böyle gazı dolu dolu kullanırsanız doğru viteste, doğru devirde bu benzinleri yakarsınız normal. Ama tam bir sanat eseri ya. Hani stil falan süper. Ön frenine bir bakacağım. Ön fren hiç şaşırtmıyor abi. Efsane. Birazdan daha sert bir hızla daha sert çekeceğim freni. Ama ilk intibası gayet güzel, güven veriyor. Oldukça iyi abi. Ön fren çok başarılı. Tek ön fren çektim. Güzel sonuç veriyor. Onu da söyleyelim. Abi bu motor hakkında çok konuşacak bir şey yok ya. Hakikaten çok başarılı bir altyapı. Araba <laughs> kornası var. <laughs> Şöyle ekrandaki bilgilere bakalım. Benzinimiz bitik galiba. Anlık tüketim, ortalama tüketim. Efendime söyleyeyim ortalama sürat. Çok temel bilgiler var içinde. Kadranlar güzel, analog. Ben böyle retro makinalarda retro kadranları seviyorum abi. Çift olması da çok güzel. Hem devir saati hem kilometre saatinin ayrı ayrı olması oldukça güzel. 200 lira atar mısın abi? Aynen.
BMW'nin böyle motoru da varmış ha abi.
Nasıl abi?
BMW'nin böyle motoru varmış.
Var abi.
Yeni mi aldın abi bunu?
Bu benim değil abi. Ben video çekiyorum bunu.
He.
Ağırlığını söyledim mi size bilmiyorum. 228 kiloluk bir ağırlığı var. Makinenin ağırlık merkezi o kadar aşağıda ki asla ağırlığı hissetmiyorsunuz. Ve hani müthiş bir dengesi var bak. Şu gidişe bak Allah'ını seversen. Yani ayağını yere koymadan kırmızı ışıkta durursun. Öyle bir güzel dengesi var. Evet, şuradan yavaş yavaş yolumuza geri dönelim. Dolayısıyla denge de bu denli güzel olunca trafikte böyle aralardan sıyrılmak, gezmek, araçların arasından falan geçmek de çok çok kolay oluyor yani. Tam şehir içi, tam cadde makinesi yani. Patara çatarasını çok sevdim ya. Kaydırmalı debriyaj var, o güzel. Ben çünkü sert vites inmeyi seviyorum. Vitesi de sert <laughs> indiğin zaman haliyle arka böyle bir geziyor. Ama o gezmeyi de seviyorum ya. Zaten beni bu BMW'den soğutan şey oldu abi. İşte telelever, paralever, traction, gidon amortisörü, viraj ABS. La oğlum ben motor kullanmak istiyorum. Motor hissiyatı istiyorum. Arkam kaysın, önüm kaysın istiyorum ara ara. Çok böyle işleri otomatikleştiriyor ya. Ya oldum olası zaten bu makineyi çok severim. Ulan durduk yere aklımız karıştı arkadaş ya. Hakikaten yani olacak iş değil ha.
Şu makineyi alıp hani ömrünün sonuna kadar devam edebilirsin bununla ya. Bu altyapıyla, bu sağlamlıkla. Yani emin ol şunun kitapçığını aç. 100 binde şu bakımı yapın, 200 binde bu bakımı yapın, 500 binde şu mili yağlayın. Hepsi tek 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 yazıyordur yani. Buna otur adam gibi bak. Masraftan kaçınma, yemin ediyorum çocuğunun da çocuğuna kalır yani. Öyle bir makina. Ve sürüşü çok keyifli, stili çok güzel. Hiç motordan anlamayan adamın bile dikkatini çekiyor. Az evvel benzinlikte işte abi bunun BMW'nin böyle bir motorum varmış ya diyor adam. Hani BMW deyince insanların aklına GS'ler geliyor, Touring'ler, K1600'ler falan geliyor. Amortisörüne bayıldım ya. Ön amortisörüne bayıldım yani. Resmen teleleversiz telelever hissiyatı. Fren atıyorsun stabil, gaz açıyorsun stabil, viraj dönüyorsun stabil, çakıla çukula geçiyorsun stabil. Abi mekanik teknoloji ya. Ya teknoloji dediğiniz şey sadece burada efendim kör nokta uyarısı, yok anti patinaj, anti wheelie'den ibaret değil. Asıl sen amortisör yapabiliyorsan, blok yapabiliyorsan, altyapı yapabiliyorsan teknoloji bu abi. Şase teknoloji, amortisör, blok. Bunlar yani. Abi BMW hayranısın, BMW yapmış abi adam. Hayran olmayıp da ne yapacağım yani. Bu arada arka freni bir tık iyi olabilirdi dedim ama bu tamamen hani beklentimin yüksek olduğundan, kötü falan değil ha, yanlış anlamayın. Sadece bu BMW'nin fren sistemlerinden, Brembo'lardan benim hep beklentim fren atar atmaz böyle çapa atsın zınk. Bunu beklediğim için hani daha iyi olabilirdi dedim. <laughs> Arka çok güzel geziyor. Yapayım bir daha. Yapmayacağım. Şimdi şurada Yunus'la bir kahve içeceğiz. Ondan sonra Half Moto'ya dönüş yolunda gene bir konuşuruz, haberleşiriz. Bir tık ara veriyorum burada. Görüşürüz. Evet efendim, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya bu kuru blokların traktör gibi çalışmasına çok hayranım ya. <laughs> Traktör lan resmen. Massey Ferguson. Dengesine çok hasta oldum be abi. Vallahi çok hasta oldum. Ama şanzıman şey ha, ne yapmışlarsa. Güzel, eski o kuru GS'lerin takara tukara hali yok. Onu sevdim yani. Şurada bir viraja yatarız bence ha.
Güzel. Ya biraz yüksek devir sürünce titreşimi yoruyor insanı, kabul ediyorum. Biraz da bu tarz özelinde konuşalım mı? Yani bu işte retro makinalar, cruiser makinalar veyahut naked makinalar konuşalım mı? Ne dersin? Şimdi ben bu sınıfa niye merak saldım? Abi artık öyle kolay kolay uzun yola gidemiyorsun abi. Hem vakitler kısıtlı. Yani genelde hafta sonları vaktim oluyordu. Şimdi işte bu eğitim davaları. Efendim işte yaz dönemi çocuklarla vakit geçirmek istiyorsun falan. Öyle çok hadi hafta sonu şuraya gideyim buraya gideyim olmuyor. Bir ikincisi maliyetler çok aşırı katlandı. Yani eskiden ben Afrika'ya bir depo benzin alıyordum. 100 lira bile değildi abi. 98 liraya depo dolduruyorduk. Gidiyordum Cevdet abiyle bir köfte bir kabak tatlısı yiyip geliyorduk. 100 lira da o tutuyordu. Yani 200 liraya hafta sonu eğlencesi. Şimdi öyle bir şey yok abi. Nereye gidiyorsun yani? O köfte işinin maliyeti çıktı 600-700 liralara. Bir depo benzin alıyorsun 1000 lira. Yani 7'ye 8'e katlandı her şey. Bu bir günlük aktiviteden bahsediyorum. Kaldı ki öyle uzun turlar efendim yok işte bir Kapadokya yapayım, yok bir Anadolu turu yapayım, bir Karadeniz yapayım. Yani çok çok ciddi paralar. Yani bir asgari ücret harcarsın 10 günlük tura. Abi yani benim bu oranda gelirim katlanmadı ki. Bu kadar cüretkar harcayamıyorum artık parayı. Dolayısıyla ya şehir içinde motosiklet sürmek için de bir GS'e, bir Afrika Twin'e, bir Multistrada'ya, bir Tiger 900'e saçmalık abi. Saçmalık yani. Aslına bakarsanız bu CC'de bir şey de saçmalık. Yani şehir içinde 1200'lük bir makine hakikaten saçmalık. Daha böyle orta sınıf 600-700 bandında bir makine hakikaten her şeye yetiyor abi. İstediğinde güç var, istediğinde fren var. Ya otobanda şuradan şuraya gideceğim dediğin zaman sürat veya işte böyle sıkışık trafiklerde sürmeye çalıştığında anlık patlama gücüne ihtiyacın olduğunda tak gazı çevirdiğin zaman doğru devirdeysen güç alabiliyorsun. Dolayısıyla abi eğer de böyle ya tur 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 diye ölmüyorsan naked makineler, cruiser makineler bence benim anlayışıma çok uyum sağlıyor, çok uyuyor şu an. Bir de stil sahibi abi makine. Bugün bir Tiger 900 Afrika Twin'i bir yere çektiğin zaman, bir Tenere 700'ü bir yere çektiğin zaman amele gibi abi, çantalar, mantalar, yani yok işte koruma demirleri, efendim gidon çantaları, hakikaten amele gibi yani stil olarak bir görsel bir şey yok. Ama bir XSR'ı, bir bunu veya işte bir ne bileyim Speed Twin'i bir yere çektiğin zaman çok havalı abi. Bir bakan bir daha bakıyor. Abi bu neymiş diye geliyorlar. Özellikle böyle beğenilmek, abi makinen çok güzelmiş denmesini istiyorsanız, insanlar ışıklarda kafasını çevirsin baksın istiyorsanız bence iyi seçenek abi bu makineler. Hem de hafif. Hani tamam bu biraz ağır ama ne bileyim bir XSR 170 küsür kilo, 180 kilo. Kaldı ki Triumph'lar da gene öyle.
Hani çok ağır bir şeyle değil, aralardan geçmeye çalıştığında uğraşmıyorsun. Veya motoru bir yere park ettin, abi şuradan şuraya alır mısın dendiklerinde şimdi bunu nasıl yapacağım demiyorsun. Her halükarda avantaj. Çünkü abi motorlar atıyorum 10 kriter varsa bunun 6'sını 7'sini karşılayabiliyor. R1200 GS aldın, kafadan çok pahalı, çok ağır, bakımları pahalı, işletme maliyetleri pahalı, yürütmesi zor, kaskosu pahalı, her şey, lastiği her şey pahalı. E tamam güzel, uzun yolda sana keyifli anlar yaşatıyor, konfor yaşatıyor, güç var. Bir yerden bir yere hiç durmadan 300-400 kilometre sürebilecek kadar konforlu. Ama işte bak handikaplarını, eksilerini saydık. Veya bu makine için konuşursak stil var, güç var ama konfor yok. Öbürünü alıyorsun, abi ben şehir içinde bineceğim. E scooter kardeşim, abi bu sefer de uzun yola gidemiyoruz. Abi ben hız istiyorum, süper sport. Abi bu sefer de belimiz ağrıyor. Yani hep bir şeyleri alıyor, bir şeyleri veriyor makineler. Bize bu kriterlerin hangi 5'i 6'sı çok lazım ona bakacağız. Abi ben çok egzotik makine istiyorum. Ha bu sefer işte Ducati satış sonrası yok. Abi ben çok stil istiyorum. Bu sefer yüksek kilometre çeviremiyorsun. Makine değer kaybediyor. Abi işte Yamaha olsun, Honda olsun, satış sonrası kuvvetli olsun. Bu sefer atıyorum Hornet mesela stil yok. Anladın mı? Hep böyle okey'e dördüncü arar gibi bir şeyleri istiyorsan bir şeylerden vazgeçmek durumunda kalıyorsun. Bu makine kime lazım abi? Ya ben şehir içinde bineceğim abi. Çok uzun yolda işim yok. Arada gidip viraj kovalayacağım. Ama ben bana bakılsın istiyorum. Motorumun karşısına geçtiğim zaman keyif almak istiyorum. Stili olsun istiyorum. Aynı zamanda uzun ömürlü olsun. Parça maliyeti çok önemli değil abi. İkinci elle değer kaybetsin abi. Önemli değil. Veya ben bunu hani ilana koyduğumda satamamayı göze alıyorum. Değer kaybını göze alıyorum. Ha burada da ne oluyor? İşte ben çünkü bu tarz egzotik makineleri Half Moto'da çok görüyorum. Ulan bunu kimse almaz dediğin ne varsa bakıyorum Half Moto'da müşterisi var. Çünkü müşteri portföyü o yönde abi. Egzotik makine. Bizim Tamer işte geçen Speed Twin'ini sattı. Speedmaster aldı. Speedmaster alan adam bıraktı Speedmaster'ı, Speed Twin'i aldı. Üstüne bir para konuştular. Adam aldı gitti. Yani normalde baktığın zaman Speedmaster, Speed Twin hani ilandan satabileceğim bir makine. Speedmaster ilanda yoktu yani. Hiçbir tane ilanda yoktu. Çocuk mesela Speed Twin'i satıp Speedmaster alacak. Abi yok gidiyor <laughs> ilanda. Anladın mı? Ama ne oldu? Alıcıyla satıcı Half Moto'da buluştu falan filan gibi bir durum oldu. Dolayısıyla hani bu makinaların da kendine göre belli bir piyasası var. Taş yerinde ağırdır.
Normal atıyorum bir Yamaha bayisine gitsen abi ben işte XSR 900 alacağım ama takasa Speed Twin vermek istiyorum dediğinde adamlar abi kusura bakma biz onu alamıyoruz der. Ama ne oluyor? Taş yerinde ağır oluyor gibi gibi durumlar var. Bu videoyu çektiğim günlerde şeyde bir sıkıntı, Instagram'da bir sıkıntı var abi. Bir takım <laughs> siyasi olaylardan dolayı Muz Cumhuriyeti olduğumuz için abiler kafalarına göre Instagram'ı kapadılar. Halbuki yani evet oradaki paylaşım haklıdır, haksızdır. Bu konudaki yorumumu <laughs> belirtmek istemiyorum. Ama madem böyle devlet erkanı seviyesinde Instagram'ın sana bir haksızlık yaptığını düşünüyorsan kardeşim sen kapatırsın hesabını veya dersin ki kardeşim bundan sonra devlet erkanından kimse şahsi Instagram hesabı kullanmayacak. Instagram'ı biz boykot ediyoruz, kapatıyoruz. Ya işi gücü Instagram'a bağlı olan insanlar var. İnsanlar mal satıyor, hizmet satıyor. Kardeşim sen niye milletini cezalandırıyorsun yani? Niye kapatıyorsun abi? Neden ya? Diğer kapatan ülkelere bakıyorsun işte Kuzey Kore, Bangladeş falan. <laughs> Hani böyle saçma sapan yerler abi. Hani Türkiye'de özgürlüklerin aman neyse ya. Sonra bana giydiriyorsunuz sen kendi işine bak diye. Olmuyor işte kardeşim. Hiçbir boka sesini çıkarmazsan da olmuyor anasını satayım. Neyse ben şuraya Instagram QR kodumu bırakıyorum. Lütfen beni oradan takibe alın. Çünkü çok fazla orada dikey içerik üretiyorum. Özellikle eğitim anlamında birçok fazla içerik üretiyorum. Onları da takip etmeniz adına hem de bana destek olmanız adına beni Instagram'dan takibe almanız önemli. Evet, bu videomuz da böyleydi. İzlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Half Moto'ya da bu test imkanını bize tanıdığı için fazla fazla teşekkür ediyorum. Konuyla alakalı sormak istediğiniz şeyler varsa lütfen yorumlarda sorun abi. Elimizden geldiğince cevaplamaya gayret ederiz. Son olarak eklemek istediğim bir şey var. Makine sol taraftan oldukça güzel ısınıyor ve ayağa ısı veriyor. Şehir içinde abi ben buna haldır haldır bineceğim diyenleriniz varsa aklınızda olsun efendim. Bu kadar. Olaysız dağılabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın efendim.